Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, Yıldızname falıyla karşınızdayım siz değerli izleyenlerim. Bugün sizlere böyle e, net nokta atışları yapacağım güzel bir açılımla geldim siz değerli izleyenlerim. E, niyetlerinizi, dileklerinizi tutun bakalım. Sizlerin niyetlerinde, dileklerinde neler var siz değerli izleyenlerim. İki gün yoktum. Yazanlar var mesajlarda Hanzade yoksun diye. Geldim arkadaşlar, karşınızdayım. Odaklanmanız gerekiyor. Kendinizi vermeniz gerekiyor. E, her zaman belirttiğim gibi kolektifin en yüksek hayrına şu an bu videoyu kim beğenmiş, kim e, yorum yapmış, kim abone olmuşsa, abone değilseniz abone olan izleyenlerimin Rabbim ne derdi ne kederi varsa üzerlerinden atsın inşallah. Ah, yalnız bir yere gitme gibi bir hayaliniz, isteğiniz var. Bunu her seferinde e, dile getiriyorsunuz. Böyle bir tatil amaçlı olabilir. Ya da böyle e, yirmi üçlü bir rakam var. yirmi üçünde mi gittiniz, yirmi üçünde mi gitmeye niyetlendiniz bilmiyorum ama e, yirmi üçlü bir tarih var. E, tatil beldesi var. E, siz değerli izleyenlerim, e, eğer bununla alakalı böyle E, gidemediyseniz gideceksiniz. E, ama gittiyseniz arkadaşlar burada bir sıkıntı ve problem olmuş gibi. E, yanlış seçim, yanlış seçim yaptığınız, yani yanlış insanlarla tanışmışsınız. E, o kişileri dinlemiş olabilirsiniz ya da hayatınızdaki kişi yanlış insanlara, yanlış kişilere, yanlış işlere e, yönelmiş olabilir. Bir plan kurmuşsunuzdur, o plan istediğiniz gibi gitmemiştir. Yalnız planlar, seçimler, adımlar, e, bunları böyle bu süreçten geçmişsiniz bu zamana kadar. E, ve bunun dahilinde yani böyle bir arada olduğunuzu belirtebilirim. Bugün böyle falımız sanki e, siz değerli izleyenlerim otuzlu, kırklı ve ellili yaşları kapsıyor gibi. E, bu falı izleyen özellikle otuzlu, kırklı, ellili yaşlı ve üstü izleyenlerim, e, siz değerli izleyenlerim, e, o kadar güzel e, orta boylarda böyle e, sa- saçı çok olan e, bir kişi var. E, saçı gür, sert bir kişi var. E, bu kişi böyle sizi hiçbir şekilde sevmiyor. E, böyle bir sıkılmaya, e, nasihata hiçbir şekilde gelemiyor. Sizin canınızı çok üzmüş olabilir. Hane içinde böyle bir sıkıntı, e, problemde böyle sesini yükselterek kendini böyle ay- ay- ayrıştırabilir. E, bu kişilerin aslında e, kendinizi uzakta tutmanız sizin yararınıza olacak. E, karşı taraf biraz böyle işi çirkefliğe sürdükçe ya da işi böyle sessizliğe vurdum duymazlığa gitmezliğe, gitmeye e, siz değerli izleyenlerim sunuyor. Yani en ufak bir şeyde, en ufak bir tartışmada, en ufak bir konuşmada kaçmayı tercih eden bir kişi var burada. E, bu kişilerin böyle niyeti her ne kadar e, böyle bir iyi olsa da çevresindeki kişileri de e, çevresindeki kişilerin niyetlerini bir türlü anlayamıyor. Çevresindeki insanların e, güven duygusu e, bu insanla çok ağır basıyor. E, yani bu insan yani çok çabuk güvenebiliyor, çok çabuk kanabiliyor. Üçüncü kişilere giden bir taraf da olabilir. Çok çabuk da e, kanan e, kişi olarak böyle durabilir. Böyle çok çabuk birilerine inanıp, çok çabuk birilerinin lafıyla hareket edebilen bir karakter de bu kişi. E, bu kişilik siz değerli izleyenlerim, bu kişinin bu kişiliği size böyle ilişki hayatıyla alakalı bazı zararlar açmış gözüküyor. İlişki hayatıyla alakalı e, yanlış bir seçim, e, yanlış bir tercih e, yaptığınızı belirtiyor yıldıznamemiz arkadaşlar. Bir kişi var ve bu bir kişiyle bağlantılı ona hayırlı gibi gözüken ama ondan hayır göremeyen bir kişi bu. Yani siz değerli izleyenlerim burada şunu belirtmek istiyorum. Bu bir kişi ama ondan böyle bir hayır görememişsiniz ama bu kişi siz değerli izleyenlerim onu defalarca böyle hayal kırıklığına uğratmış. Yani defalarca e, yapmak istediklerinin e, tam tersini e, yapmış e, ve bu durumdan e, pişman olmuş e, bir kişi görüyorum burada. E, ve bu da siz değerli izleyenlerim her ne olursa olsun, her ne ilişkide olursa olsun karşı tarafın e, isteklerini, arzularını, e, duygularını o kadar kendisini alıştırıyor ve o kadar kendisini veriyor ki bu desteği, bu kar, e, bu des, verilen destekler e, ne kadar çok o kişinin arkasında durulsa da bile e, bu kişi hep böyle bir akıl hocaları var. Yanlış kararlar verebiliyor, yanlış insanlara gidebiliyor arkadaşlar. E, bu kişinin e, biraz böyle bir e, siz değerli izleyenlerim bu kişi e, böyle bir e, güçlü e, veya e, böyle hemen e, siz değerli izleyenlerim çok fazla cesareti, hırsı yok bir e, egosu yüksek e, ve rekabetle e, siz rekabeti seviyorsunuz. İnsanlar sizin bu yapınızda hayret edebiliyor olabilir ama açıkçası böyle bir e, insanların böyle sizi kıskanma nedenlerinden birisi de bu. E, ama karşınızdaki kişi daha böyle bir çıt kırıldım e, kişi. Sarı ve açık tenli kişiler, e, bu kişiler arkadaşlar e, yani e, tanıştığınız insanlarla sarı ve beyaz tenli e, bir kişinin e, size hayırlı ve faydalı olacağını e, ve bundan sonraki süreçlerde e, sarı ve beyaz tenli insanlarda e, e, bir arada olacağınızı, e, sohbet içinde olacağınızı e, belirtmek isterim siz değerli izleyenlerim. Yani arkadaşlar bir adaletle alakalı mağdur olduğunuz bir konu var. Mağdur edildiğiniz bir konu var. Sıkıntı yaşadığınız ya da hakkınızı alamadığınız bir konu var. Bir olay var. Bu olay sizi yıllarca böyle bir uğraştırsa bile, belki böyle bir aylarca uğraştırsa bile, böyle bir yıldıznamemizde diyor ki arkadaşlar, Ee, sanki böyle bir e, bu e, mahkemeyi, bu hukuk sürecini kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, e, varsa böyle izleyenlerim e, yorumların altına belirtsin. Ben e, onlara ne yapılması gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Birisiyle yıldızınız hiçbir şekilde barışmıyor. Böyle bir adaletini koyamadığınız bir durum var. Mahkemelik durumlarınız var. Demin de dediğim gibi böyle bir e, sıkıntılı süreçten böyle e, alnınızın akıyla çıkacaksınız. Kazançlı bir şekilde e, çıkacaksınız siz değerli izleyenlerim. Uyuma problemini e, problemi yaşıyorsunuz. Uyuyunca uyanamama problemi yaşıyorsunuz. E, etrafınızdaki kişilerin daha öncesinde böyle ailesinden gelen, hanesinden gelen e, ya da baba, anne tarafından olan akrabanız da olabilir. Böyle bir e, sıkıntılı süreçten geçmişsiniz. Yani bir kötü enerjisi size sirayet etmiş olabilir ya da bir kötü enerjiyi hanenize bırakmış olabilir hane içerisinde. Bir büyü işleminin daha öncesinde e, hanenize e, yapıldığını sizlere e, söylemek isterim arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar sizin böyle bir ruh halinizi sürekli düşürebilen, e, yani bir gün iyiyken bir gün kötü olabiliyorsunuz ya da e, en iyi arkadaşlarınıza öfkeli olabiliyorsunuz, en kötü kişilere de böyle bir iyi olabiliyorsunuz. Yani karakterinizin e, baştan aşağıya değiştiren e, bir böyle bir kötü enerji etkisine uğramış olduğunuzu belirtmek isterim. E, bu size maddi konuda bazı zor zararlar açmış. E, aynı zamanda ilişkide olduğunuz kim olursa olsun, e, bu eski eşiniz, işiniz, ilişkinizdeki kişi, ex partneriniz, sevdiğiniz kişi hiç fark etmez. E, böyle bir yeni tanıştığınız kişi bile olsa ilişkisindeki insan e, bir süre sonra e, belirsiz bir sebepten e, bu kişiden soğuyabiliyor. Yani bu şekilde bir e, kötü enerji tarifesine etkisinde kalmış olabilirsiniz. Yani bu demek arkadaşlar, İnsanların sizde olan etkisi, insanların ailenizde olan etkisi çok fazla olmuş zamanında. Bundan dolayı da ister istemez böyle bir kötü enerji etkisinde kalmış olabilirsiniz. Yani bir büyü olayına maruz kalmış olabilirsiniz çoğunuz. Bundan dolayı e, bunun adına e, arkadaşlar yorumlarda yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Fakat bu kişiler böyle hiç üzülmesin. E, Çünkü bu kişilerin e, böyle bir e, siz değerli izleyenlerim aslında bu kişilerin böyle bir e, ilk dokuz yaşa kadar yaşadığı bir sıkıntı olabilir. Bunları atlattıysa eğer bu kişilerin e, hayatlarıyla alakalı, ilişkileriyle alakalı e, ettiği e, duaların e, ve bunun dahilinde yerine varacağını, e, aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin, sevdiğiniz kişinin size karşı duygularını ifade edebilir, ifade edemediği böyle her süreç içerisinde ahınızın ona e, ve onun yakasına, onun sağlığına, onun maddiyatına e, böyle bir yakasına e, yapışacağında, e, böyle bir kara bulut gibi üzerine çökeceğini net bir şekilde e, buradan belirtmiş bize yıldıznamemiz, e, açılımımız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni kim izliyorsa hepinize <laughs> böyle bir selam olsun. Biraz soluklanayım arkadaşlar. Sizler yine bir dilek niyette bulunun. Çok sıkıntı mı var içinizde? Böyle bir kasvet var. Ben böyle bir enerji hissettim. Ah, böyle her şeyin en iyisini, en güzelini yapmaya mı çalışıyorsunuz? Böyle dikkat çeken bir karakteriniz mi var? Ee, böyle dikkat çeken bir yanınız var. Ee, ve kişiler e, size baktığı zaman e, hayran olabiliyorlar. E, ve güzelliğinize, yakışıklılığınıza, belki auranıza e, siz değerli izleyenlerim kendisini gösterebilen, e, iyi niyetli e, bir kişiliğe sahip olabilen, e, duru görüşlü e, ve hissiyatı çok yüksek bir karakteri temsil eder. E, bir karakteriniz var. Aynı zamanda sizler kiminle olursanız olun, nerede olursanız olun, e, böyle ciddi ortama, e, ciddi bir ortamda gülen, dokunduğu bir insana şifa veren, neşe saçan bir karakteriniz var siz değerli izleyenlerim. Ne kadar güzel, ne mutlu size. Bu arada havalarla aranız nasıl arkadaşlar? Çok soğuk değil mi? Çok soğudu. Ben de çok üşüyorum. Ee, Kaçıncı dakikadayız? Bir daha niyet edip açmak istedim ama dakikalarımız da uzun. Neyse bölmeyelim. Ee, bakalım. Ya biraz hastalıklı bir sıkıntılı bir süreç vardı. Onları es geçmek istiyorum arkadaşlar. Ee, etrafınızda haset olan kişiler var. Ee, böyle bir o dedikodu dedikodusu olan e, kişi hep taraf sizsiniz ama dedikodunuzu yapan böyle bir üç kişi var. üç dört kişilik bir grup var. Ee, aslında böyle bir e, vebalinizi çekiyorlar bu kişiler. E, siz değerli izleyenlerim. Ee, yani siz değerli izleyenlerim çok böyle sıkıntılı bir süreçte geçiyorsunuz. Şu anda böyle bir birlikte olduğunuz ilişki, ex partneriniz, platonik olduğunuz kişi, eşiniz, ayrılmış olduğunuz bir kişi varsa ya da muhabbetinizin koptuğu bir kişi varsa e, bu kişinin sizin hakkınızdaki e, düşünceleri, hissiyatları e, ve duyguları e, net bir şekilde evliliğe kadar gider arkadaşlar. E, her ne olursa olsun ve her e, ilişkide ne yaşanmışsa yaşansın, e, bu kişilerle e, böyle bir evlenmek isteyen, bu kişilerle yuva kurmak isteyen kişilerin e, sayısında haddince fazla olabilir arkadaşlar. Yani bu kişiler e, tutulan kişiliğe sahip, e, kendisini bilen, e, insanlara kendisini net bir şekilde ifade edebilen, böyle bir eğitim seviyesi yüksek ve aynı zamanda e, maddi durumlarla alakalı her ne kadar e, böyle bir borca harca bir şekilde bir şeye karışsa da dahi e, bundan bir şekilde bir yolunu bulup çıkabilen bir yapıya sahip. Yani e, böyle bir dört ayak üstüne düşen bir e, yapınız var. E, bu yüzden böyle siz değerli izleyenlerim, şu an beni izleyen izleyenlerim aslında bir nevi çok şanslı güzel bir sürece gireceksiniz. Çünkü gönlünüzde biriktirdiğiniz o kadar çok güzel e, bir sürü e, niyetleriniz, dilekleriniz var ki hevesinizde kalan e, bir sürü kursağınızda böyle birikenler de var. Bunların böyle yerine oturması lazım. Bunlar için yaptığınız bazı planlar var. Böyle bir e, günlük yaşamınızda yoğun bir karakteriniz olsa bile kişiler sizin bu yoğun kişiliğinizi e, çok seviyor. İnsanlar sizin böyle bir yoğun kişiliğinize hayran kalıyor. Yani sizin yerinizde olmak isteyen e, bazı kişilerin olduğunu belirtmek isterim. E, ilişki, kariyer konusunda böyle bir liderlik, e, bir e, üst seviye seviye e, çıkması e, şansınız var. E, aslında böyle bazı sorunların net bir şekilde e, ortadan çözen bir özelliğiniz var. Ama böyle bir e, ilişkiden İlişkiyle alakalı böyle sürekli hayatınızda, ilişkinizde böyle bir iyi niyetiniz, duygularınız kullanılmış hep. E, ve bu sömürülmüş. E, ilişki hayatınızdaki kişi e, size bazı anlamlarda, bazı günlerde e, ister istemez uzak olabilir. E, her ne kadar e, karşı taraf, yani aklınızdaki kişi, sizi sevdiğiniz kişi sizden vazgeçemese de, e, sizin hayatında yok sayamasa da her ne olursa olsun bunları yapabilen bir karakter. E, ve e, siz hayatınızda şu anda e, devam edip yolunuza baksanız bile aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizi asla bırakamaz ve asla da unutamayacak arkadaşlar. Ve ne olursa olsun bu kişiyle sizin yollarınız bir şekilde kesişecek. Bir şekilde bu kişiyle siz de böyle kader bir araya getirecek. E, ve e, bu ayağında bir böyle bir E, ayağında böyle bir sıkıntı olan bir kişi ya da bir ben tarzı e, da böyle bir bir şey olan bir kişi varsa biraz böyle bununla yaşayacağınız böyle bir sıkıntı e, olabilir arkadaşlar. E, aslında böyle e, siz değerli izleyenlerim, e, siz bir şeyleri böyle e, toparlama sürecindesiniz. Hayatınızda böyle görüp görebileceğiniz en iyi süreçler arkadaşlar e, bundan dört beş ay sonra gerçekleşecek. Hem maddi hem manevi açıdan bu süreçler sizlere çok iyi gelecek. Hem olgunluk getirecek hem maddi manevi bir rahatlamaya çıkacaksınız. Belki şu an imkansız bile gözükebilir. Belki yirmili yirmi beşli yaşlarda özellikle böyle ayağınıza gelen maddi konularda özellikle bazı fırsatlar olmuş e, ve bu fırsatlar istediğiniz gibi gitmemiş ya da istediğiniz gibi değerlendirememiş olabilirsiniz. Ama maddi konuda bu kişilerin tutumu e, çok çok iyi olacak. E, maddi konuda hanenizde ve evinizde, e, kariyer hayatınızda, düşüncelerinizde e, ve kararlarınızda bazı yükselişler, bazı değişimler göreceksiniz. Çünkü bu kişilerin çoğu böyle bir, e, bir iki hafta öncesine kadar gerçekten böyle hiçbir şey yapmak istemeyen, e, ruh hali değişik, e, durgun, e, bir şekilde e, ruhunuz yorgun e, olduğunu görüyorum. Yani böyle bir e, sıkıntılı bir bir iki haftalık bir süreç atlatmış olabilirsiniz bu videoyu izlediğiniz andan itibaren. Ama bundan sonraki süreçte yildizname açılımınızda e, size net bir şekilde ifade etmek gerekirse, evet bu süreçleri yaşamışsınız, bu dramlardan geçmişsiniz ama ki size gelecek çok güzel bir iş kapısı, çok güzel bir müjdeli haber, çok güzel bir süreç başlayacak. E, hakkınızda umarım hayırlısı olur. Eee Kardeşlerinizden çok sıkıntı görmüşsünüz. Yani e, akraba, eş, dost, akrabadan böyle çok sıkıntı, dert görmüşsünüz. Arkadaşlarınızdan çok böyle arkadaş çevrenizden böyle dostunuz bildiğiniz bazı kişilerden aldığınız darbeler, sıkıntılı günler e, ve yanınızda olmayan kişileri net bir şekilde böyle görüp artık hani e, bu sıkıntılı ruh halini o şekilde geçirmiş olabilirsiniz. Yani kimse sizin yanınızda durmadığını düşünebilirsiniz. Bunlardan bahsediyor. Yani böyle kardeşten, kardeş bildiklerinden bazı sıkıntılar görmüşsünüz. E, malla alakalı böyle ailenizden e, çok böyle bir şeyler kalmış olabilir ama hakkınız yenilmiştir. Belki böyle bir nafaka ya da böyle bir alacağınız hak hukuk konusunda böyle bir e, durumunuz var. Ama bu bunda da böyle hakkınızı e, tam olarak tam anlamıyla alamadığınız e, süreçten geçmişsiniz. Yani böyle e, siz değerli izleyenlerim, e, siz hiçbir şekilde e, elinize bir lira da geçse o sizin için hayırlı. Onu böyle hayırlı olduğu için hak, hayrını görmüşsünüz ama sizin hakkınızı yiyenler hiçbir şekilde hayrını görememiş. İçinizde böyle bir hayrınız, adağınız var. E, bu neyse sizi böyle bir yukarı, sizi böyle bir yukarıya çekecek. E, nasip kısmet de böyle bir açık gözüküyor arkadaşlar. E, siz zaten her şeye sahipsiniz. Her şeyin sahibisiniz. Ve her şekilde böyle her şeyin sahibi Rabbim ama e, siz ne demek istediğimi böyle bir anladığınız iş konusu, maddiyat, maneviyat böyle bir durum yaşayacaksınız yakın zaman süreçte, yakın bir konumda. Ama uzak bir şekilde de böyle ilahi adaletin tecelli ettiğinde göreceksiniz arkadaşlar. E, bu videoyu izler istemez e, böyle bir e, izledikten sonra da hayatınızda e, siz değerli izleyenlerim güzel bir süreç, güzel bir başlangıç olacak. Hayatınız resmen böyle bir değişecek siz değerli izleyenlerim. Kaçıncı dakikadayız? Gözlerim de artık görmüyor. yirminci dakikaya gelmişiz arkadaşlar. Sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Zaten her gün e, düzenli olarak attığım videoları sizinle paylaşıyorum. E, niyetinizi, dileğinizi bana e, güzel bir şekilde yolladığınız için ayrıca böyle enerjilerinize teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. İnanın ki ben de bir sonraki falımızda bizleri neler bekliyor bilmiyorum. Anlık enerji değişebilir. E, gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. E, bizim burada yaptığımız duru görü hislerimiz, öngörülerimizdi. Ben de elimdeki olanları, gönlümdeki olanları, dilimdeki olanları sizlere aktardım. Bakalım sizlerdeki yorumları da sabırsızlıkla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.